arkadaşlar Merhaba Herkese iyi akşamlar ee, bu akşam dün gece biliyorsunuz söylemiştim dünkü açılımını e, açılımında bu akşam platoniklere bir açılım yapmak istiyorum platonikler Çünkü çok uzun zamandan beri bize bir açılım yapın diye bana mesaj atıyorlar o yüzden platoniklere bu akşam bir açılım yapmak istiyorum şimdi platonik deyince e, aslında akla gelen karşı tarafın gerçekten sizin ondan hoşlandığınızın ya da sizin ona karşı duygularınız olduğunun farkına varmayan ya da bunu bilse de belli etmeyen kişiler diye düşünülüyor. Ama bence platonik demek sadece o demek değil. Atıyorum sizin belki ilişkiniz bitmiştir. Karşı tarafın ilgisinin azaldığını düşünüyorsunuzdur. Siz hala seviyorsunuzdur. Bence bu da platonik bir ilişki. Yani onun duygularından bir haberseniz ve kendi kendinize hala ona karşı bir takım şeyler de bu da platonik bir yaklaşım. Yani tek taraflı e, karşı tarafa e, hislerinizi belli etmeden ve karşı tarafın hislerini bilmeden yaşadığımız bir e, duygusal durum platonik ilişkiler. Şimdi o yüzden eğer kendinizi bu konuyla uyumlu hissediyorsanız kendiniz için dinlemenizde bence hiçbir sakınca yoktur arkadaşlar. Şimdi iki tane destem var. Bu birincisi klasik tarot destemle, bir tanesi de sihirbaz tarot destemle hazırlamış olduğum desteler. Bunlara e, dilerseniz yine obje koyayım. İşte objelerden biri şu görmüş olduğunuz Yeşil ama rengi tabi çok görünmüyor şu anda. Şöyle yeşil bir kozalağım var. Birinciye yeşil kozalağımı koyuyorum. İkinciye de şu görmüş olduğunuz renkli kozalağımı koyuyorum. Renkli kozalak ve yeşil kozalak arasında odaklanabilirsiniz arkadaşlar. Odaklandıysanız ki herhalde odaklanmışsınızdır, ben yeşil kozalakla açılıma başlıyorum. Renkli da şu şekilde kenara alıyorum. <laughs> bakalım yeşil kozala seçen arkadaşların platonik duygular besledikleri kişilerin durumu neymiş? Şu anda hangi enerjilerdilermiş? Bir bakalım. Arkadaşlar birazcık sesimde bir problem var birkaç gündür e, boğazım özellikle gıcıklanıyor öyle söyleyeyim. O yüzden ara ara öksürüyorum kusuruma bakmayın burada bir bardakta suyum var arada suyumdan da içebilirim şimdiden o yüzden özür diliyorum sizden. Şimdi arkadaşlar birinci desteği seçen arkadaşların akıllarındaki kişi öyle söyleyeyim. E, aslında eğer bu bir erkekse, yani sizin aklınızdaki kişi bir erkekse, bir kadına karşı yoğun duygular besliyor. Yani müthiş derecede bir aşk besliyor. E, o kadını gerçekten kalbinde hissediyor. O kadını belki de ruh eşi olarak görüyor. E, ama bir şey yapamıyor. Yani o konuda kendini böyle eli kolu bağlı gibi hissediyor. Hiçbir şey yapamıyormuş. Belki de Hani gizli saklı belki de, uzaktan uzağa belki de e, o kadını izliyor. Öyle söyleyeyim. E, kesinlikle hiçbir hamlesi yok ama. Çekiniyor olabilir. Yani burada çekingen bir tavır görüyorum ben. Şöyle göstereyim size de kartı. Burada çekingen tavır vardır yani kadında. Bunun kadın olmasına bakmayın. Hani e, izleyenler eğer bayansa bunu erkek olarak düşünebilirler. Ama erkekse... E, izleyenler. O, burada gerçekten e, bir, yani aklınızdaki kişi bir, birine aşık olabilir arkadaşlar. Bu siz de olabilirsiniz ama çekiniyor olabilir. Yani size bir hamle yapmaya çekiniyor olabilir. Size bir yaklaşmaya çekiniyor olabilir. Bayanlar erkek olarak erkekler lütfen bayan olarak algılasınlar bunu. Ben tek tek bayansanız erkekseniz diye anlatmak istemiyorum. Ama aklınızdaki kişi birine aşık. Ee, ve bu kişi eğer sizseniz sizden çekiniyor arkadaşlar. Yani size bir hamle yapmaktan çekiniyor. Size duygularını belli etmekten çekiniyor. Ama bununla ilgili de bir takım stratejileri de var. Yani e, belki planlar yapıyor. Sizinle bir şekilde bu konuyu oturup konuşmak için olabilir ya da böyle bir denk gelmek adına bir tesadüf bir şeyler olsun da hani bir denk gelelim adına kendince bir takım stratejik planlar içerisinde bir kere çok dua ediyor. Yani bu aşk için gerçekten çok istiyor bu aşkı çok dua ediyor ama kendi merkezinde gibi görünüyor hani etrafında gerçekten çok büyük kalabalık var. E, sosyal ortamı da iyi olabilir ama e, yalnız gibi böyle kendi içine dönük bir halde görüyorum şu anda. Belki de gerçekten ruhsal anlamda da kendi içine döndüğü bir süreç olabilir. Çünkü burada dua da ediyor ve aynı zamanda e, bir takım şeylere kayıtsız kalıyor. Yani e, bu da onun aslında stratejisi gibi. Hani... Belki de siz onu fark etmek, fark et, yani kendinizi fark ettirmek için bir takım şeyler yapıyor olabilirsiniz. Ama o bunlara kayıtsız kalıyor gibi görünüyor. Yani onun içinde aslında böyle nasıl söyleyeyim çok saf çok temiz bir duygu var. Onu koruyup kollamaya çalışıyor. Bu da onun işte kendi stratejisi belki de. Yani bu Bence bu, onun çekingenliğinden de kaynaklanıyor gibi geldi bana. Tamam. Ee, çok yoğun aslında. Yani duyguları çok yoğun. Hani duygularıyla sürüklenip gitmek istiyor. Bir takım olasılıklar da olabilir etrafında. Yani bir takım alternatifleri olabilir ya da kendi kafasında başka türlü olasılıklar düşünüyor olabilir. Yani o strateji yaptığı şeylerde acaba şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam gibi bir takım olasılıklar düşünüyor olabilir. Ama çok büyük bir yoğunluk var. Yani duygu duyguları aşırı yoğun aslında. Sezgilerine çok güveniyor. Sezgisel yaklaşmaya çalışıyor. Zaten burada da biraz daha kendi merkezinde kalıp hani kendi içinde kalıp sanki biraz daha böyle kayıtsız kalarak kendini etraftan gelecek herhangi bir etkiye veya tepkiye kapalı tutarak kendi iç sesiyle kendi sezgileriyle bir takım şeyleri planlamaya çalışıyor gibi yani o duygularıyla hareket etmek istiyor çünkü yani içindeki o saf temiz duygularla hareket. Ya burada naif bir insan görüyorum ben ya. Benim gördüğüm o. Gayet duyguda, gayet naif, gayet kendinin merkezinde. Yani yaşanacak bir şey varsa gerçekten bunu saf ve e, temiz olması için aslında stratejiler yapan e, birini görüyorum. Bir takım korkuları var. E, belki de hayaller kuruyor. Hayalleri belki de çok temiz, çok saf ama gerçekler o kadar temiz, saf olmadığı için hayatta bunlarla yüzleşmekten korkuyor olabilir. Çekingenliği buradan da kaynaklanıyor olabilir. Ama talihli zamanlar geliyor. Bir enerji gelecek ona. Bir yeniden bir böyle bir canlanma gelecek. Şu anda sanki böyle dingin, durgun, çekingen, geri çekilmiş ama aynı zamanda da aşkta. Aşkta yani burada kesinlikle Duygu, duyguları var. Öyle söyleyeyim. Değişik. Çok böyle naif bir insanmış gibi geldi burası bana. Hoşuma da gitti açıkçası. Keşke böyle herkes saf sevgide hani e, hem kendine zarar vermeden hem et, etrafına e, ya da sevdiği insana zarar vermeden nasıl zarar vermeden ne yapabilirim diye stratejiler üretiyor olabilse ama hayatımızda gündemde pek öyle şeyler maalesef olmuyor. Bu insan ileriye yönelik bir takım şeyler düşünüyor. Evet. Evet bakın burada da korkuları çıktı. Masumiyet çıktı. Yine aynı şeyler. Yani şöyle. Şimdi bu bu insan gerçekten bakın sizden hoşlanıyor olabilir. Sizi izliyor olabilir. Uzaktan izliyor olabilir sizi. Siz belki farkında değilsiniz ama ee, galiba sizi birazcık internet ortamında stokluyor olabilir bu insan ve geleceğe ait de, böyle geleceğe dair de bir takım planlar yapıyor ee, kendi kafasına planları var ama dengede durmaya çalışıyor. Yani burada denge kartı çıkmış. Yani dengede zaten. Yani çok böyle dengesiz bir durum yok. E, o dengeyi bozmamaya çalışıyor. Bu denge bozulur diye korkuyor zaten. Çünkü daha önceden bir takım şeyler yaşamış o. Bir takım e, hilekarlıklar olmuş hayatında. Aldatmacalar olmuş. Ve onlardan çok büyük tecrübeler kazanmış. Baykuş kartıyla birlikte görüyoruz bakın kılıç beşisini. Yani bu tecrübeleri kazandığı için de korkuları var zaten. O yüzden bir takım şeyleri dengede tutmaya çalışıyor. Ama bu masum enerjisi, yani kız çocuğu kart çıkmış. Masum enerjisi ilahi tarafından desteklenecek ve onun gerçekten önüne bir fırsat çıkacak. Bir fırsatı olacak. Yani ya sizinle iletişime geçme konusunda bir fırsat yakalayacak. Ya da bu masum enerjide eğer... E, Dedim ya sevgisini masum enerjide yaşamak istiyor. O masum enerjide o sevgiyi yaşayabilme fırsatı çıkacak. Ama yine de her türlü yani burada kupa kraliçesi çıkmış. Aynı altın tutan kadın gibidir yani kupa kraliçesi. Aynı kadın. Hani bu, bu beni dinleyenler eğer <laughs> dediğim gibi bayansanız arkadaşlar bu erkeğin kalbinde e, size yer var gibi görünüyor. Yani bu erkek de size karşı duyguları yoğun gibi görünüyor. Ee, erkekseniz de evet bu kadın size karşı duyguları yoğun gibi görünüyor arkadaşlar. Ben çok beğendim. Çok güzel bir... E, e, açılım oldu. Bakın soğumlusu çıktı. Çok güzel. Meleklerin mesajı soğumlusu. Mutlu bir aile hayatı, duygusal ve maddi ihtiyaçların karşılanıyor. Güvenilir ilişkiler çıktı arkadaşlar. Zaten yani bu açılıma da yakışacak olan buydu. Ee, hani benim burada gördüğüm gerçekten naif. Gerçekten ne istediğini bilen. Gerçekten saf sevgiyle e, bir şeyleri isteyen birini gördüm. Umarım da hayırlısıyla eee bir şeyler olsun. Ama burada herhangi bir adım şu anda yok. Sadece düşünceler var arkadaşlar. Herhangi bir adım olacak mı? Karşı taraftan size karşı yani sizin belki hissiyatınızı fark edip e, ya da işte biliyorsa da farkındaysa da size karşı bir adım olacak mı? Yine de bir soralım. Bu açılımı öyle boş boş kapatmayalım tabii ki de. Ama duygular var yani evet bakın dünya kartı tamamlanma isteğinde zaten yani sizinle bir bütün olmak istiyor evet size somut bir teklifle gelebilir ama bu çok büyük bir teklif olmayabilir arkadaşlar ufak bir hamle yapabilir size çok ufak bir hamle yapabilir yani e, bence çok güzel çıktı umarım keyif almışsınızdır umarım da e, kalpten dile, dilerseniz zaten olur Umarım da gönlünüzce olsun. Bu desteği çok beğendim. Bakalım şimdi ikinci destede de umarım böyle güzel şeyler çıksın. Vallahi herkes artık mutlu olsun. Yani gerçekten <laughs> yani çok kısıldık. Öyle değil mi arkadaşlar ya? Sıkılmaya başladık. Bunalmaya başladık. Evlere kapandık kaldık. Sosyal hayatlarımız bitti. Hani kendimizi gerçekten ben biliyorum ki hepiniz Evlerde daha çok putar e, yani şeylere sarıyor insan. Kafa meşgul olunca sürekli ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız diye düşünüp duruyor. Artık şu sosyal hayatlarımıza geri dönsek, hepimiz bir rahatlasak. Bakalım şimdi ikinci desteğe geldik. Renkli kozalağımı şöyle koyuyorum. İkinci desteğin önce enerjilerine bakalım. Bakalım sizin aklınızdaki kişinin enerjileri nasılmış? Hemen bakıyorum. Evet şimdi arkadaşlar buradaki kişi enerjisel olarak biraz böyle hissiyatlarıyla şu aralar e, meşgul sezgisel davran davrandığı bir süreçte e, bir takım şeyler ona gerçekten yaptığı e, hatalar e, ya da yaptığı iyilikler ya da yaptığı yanlışlar e, hani ona öyle bir geri dönüyor ki bu ara böyle kendiyle yüzleşiyor hani buna rağmen ama gerçekten hala daha böyle bir Tilkilik, kurnazlık, o tarz şeyler var enerjisinde bu insanın. Neden öyle acaba? Yani böyle bir, hem kendinin farkında, hem bazı şeylerle yüzleşiyor. Ee, ama bir arayış içerisinde. Hani ara ara dönüyor, kendi kendine diyor ki, ay diyor, tövbe yarabbim diyor ya, bak, tövbe kartı, görüyor musunuz? Burada hilekarlık kartı var. Ara ara yani içsel olarak zaten sezgisel olarak 52-53 yani sezgilerine dönüp baktığında diyor ki ya ne oluyor ben ne yapıyorum hani Allah'ım diyor tövbe ya Rabbim diyor ben diyor hata yaptım diyor yanıldım diyor bakın bu kartta ihanet ve yanılgıdan bahseder burada hilekarlık görüyoruz ihanet ve yanılgı ben diyor yanıldım diyor. İrade eksikliği nazara gelme. Hani ben diyor yanlış yaptım. Ego. Tövbe diyor Allah'ım diyor. Ben, ben diyor bir arayıştayım diyor ama Allah'ın kapısını bırakıyor. Başka yerlerde başka bir şey arıyor. Yani enerjisi de tavan. Burada bir kapı muhakkartı da çıkmış. Aile düzeniyle alakalı bilinç altında yaşadığı herhangi bir şey onu bu duruma itiyor olabilir. Yani belki ailesinin yani bekar bir insansa ailesinden ayrı yaşamak istiyor olabilir. Artık bunalmış, sıkılmış kendi hayatını yaşamak istiyor olabilir. Türlü türlü yanlışlar yapıyor olabilir. Bu da onu bir takım yalanlara bir takım yanılgılara uğratıyor olabilir. Sonrasında yaptıklarının yanlış olduğunu düşünüp Tövbe ediyor olabilir işte ama sonra yine bir arayışa girip yine Allah'ın kapısını bırakıp başka yerlerde başka enerjiler peşine koşuyor olabilir. Hani burada gerçekten daha böyle olgunlaşmamış birini görüyorum ben açıkçası. Hani ne istediğini bilmeyen, ne yaptığından aslında farkında olan, sıkıştığında böyle Allah'a sığınan ama sonra sığındığını unutup tekrar aynı şeylere koşturan bir enerji yani bu. Değişik. Bir de ego var üstüne üstlük. Ben yaparım. Ya ben ben hallederim ya ne olacak hani. Böyle bir gereksiz bir ego, gereksiz bir narsizm, kibir hani öyle de bir durumu söz konusu. Olgunlaşması lazım. Yani içinde o, o, o potansiyeli keşfedebilir aslında. İstese o içindeki şeyi bulabilir, onu gerçekten o uçların arasına alıp parlatabilir, onu çıkarabilir ve aslında ruhu, ruhu güzel, yani ruhu güzel bir insan, ama gerçekten enerjisi yanlış çalışıyor, ne yaptığını bilmiyor yani. Hani burada zaten duygusal anlamda hiçbir kart yok arkadaşlar, kendine gerçekten e, böyle ortada. Hani bir öyle bir öyle bir takım böyle oyunlar kurnazlıklar yapıyor. Sonra ay ben ne yaptım diyor. Tövbe ediyor. Allah'a yalvarıyor. Ah diliyor. Sonra Allah'ın kapısını bırakıyor. Hadi tekrar koştur koştur başka arayışlara giriyor. Ben hallederim yaparım edaları falan böyle. E, burası öyle yani enerji böyle çıktı arkadaşlar. Şimdi bakalım Tarotlarımız bize ne diyecek? Bir bas tarotumla bakacağım buraya. Yıkılan kule. Burada bir şeyler bitiyor. Burada bir aşk bitmiş. Ha, burada aşıklar kartı, yıkılan kule, kılıç onlusu, değnek onlusu ve kupa sekizisi. Da, valide ve hesse. Arkadaşlar bu bu kişinin hayatında biri varmış. Yani belki de buradaki dengesizliklerinin çoğunun sebebi bu. Yani burada tamam başka bir şey çıktı şimdi. Oo, burada bir ilişki varmış, burada bir aşk varmış. E, bu bitmiş. Burada bakın aşklar kartı çıktı. Görüyor musunuz? Burada bir aşk varmış. yıkılan kule. Bu aşk bitmiş. Ama bu aşk bit bitince yani çok büyük acılar çekilmiş yani bu öyle böyle acı değil ve şu anda gerçekten önünü göremeyen bir insan var o yüzden arayışta Belki de e, duygularına rağmen arkasını dönüp gitmiş bir insan var yani bu insan Evet siz belki şu anda platoniksiniz ama yani e, eğer seninle ilişkiniz Hani bitti de bu şekilde e, bir platoniğe döndüyseniz onu ona bir şey diyemeyeceğim ama Sizden haberi yoksa bu insan zaten çok büyük bir badire atlatmış ve şu anda zaten gerçekten bu dengesizliğin sebebi ortaya çıktı. Belki bunlarla ilgili bir takım kurnazlıklar, hilekarlıklar bir şeyler döndü de ah ben ne yaptım dedi, tövbe etti, belki anlayış bekledi. Sonra bir arayışa girdi, Hani ihanet ve yanılgı kartı çıktı burada zaten yani burada bir, bir aşk varmış. Burada aşklar çıktı. ama burada aynı zamanda bu ilişkide <laughs> bu ilişki kere zor bir ilişkiymiş. Yani gerçekten çok zor bir ilişkiymiş ve bu ilişkide bir kötü kadın enerjisi de varmış. Yani bu valide kartı bize bir anne enerjisinden bahseder. Aynı zamanda anne enerjisi derken yani kadın adestesindeki kötü bir enerjiden bahseder. Aynı zamanda anne olabilir, aileden büyüklerden biri olabilir, abla olabilir, biri yani bir kadın enerjisi ama kötü bir enerjiden bahseder ve gerçekten bu hani kıskançlıkla bağlantılı da olabilir ya yani bu ilişkiyi istemeyen bir kadınla alakalı da olabilir bu. Anlatabiliyor muyum? Çok çünkü burada paranoyakça bir kıskançlık söz konusu. Atıyorum mesela hani bazı kadınlar var ya öyle oğlunu kimselerle paylaşamıyor, kıskanıyor. Hani ya da kızını kimselere veremiyor. Layık görmüyor. Kıskanıyor. Hani öyle bir durum söz konusu burada. Yani burada bir e, bir kadın enerjisi var ama kötü anlamda bir enerjiden bahsediyorum. Onun muhtemelen bir etkisiyle, onun zorlamasıyla burada bir ilişki bitmiş ve burada sizin aklınızdaki kişi bu ilişkinin daha şeylerinde yani. Hani buraya benim kart çekmeme de gerek yok arkadaşlar. Hani bundan çıkabilecek mi? Yani onu neler bekliyor? Sizinle alakalı bir şey bekliyor mu? Onu soralım. Yani sizin farkınızda mı? Ya da bu ilişkideki kişi sizseniz tekrar size geri dönecek mi? Ya da siz değilseniz size bir adımı olacak mı? Size bir hamle yapacak mı? Diye bir soralım. Yani şu anda gerçekten bir takım şeyleri kendi kendine e, içinde çözmeye çalıştığı bir süreç. Yani o kendiyle ilgili bir fırsat yakalamak istiyor ama dinlenmesi gereken bir süreçte gerçekten. Yani kendisini dinleme, dinlenmeye almış. Evet bir fırsat belki doğacak ama bunu ben sizinle alakalı algılamadım açıkçası. Yani kendiyle ilgili kendini toparlayacağı bir süreçte arkadaşlar burada. Bakalım melekler ne diyor? Suası. Aşık olmak ya da eski bir aşkın yeniden canlanması. Ruhsal büyüme ve artan sezgi. Sezgilerden bahsettim zaten burada bakın. Yeni bir yuva. Bakın burada da taşınmadan bahsettim ben. Değil mi? Yani burada eski bir aşk da var. Evet. Yani belki e, bu süreci atlatacak bir şekilde ama şu anda gerçekten şu anki enerjilerde arkadaşlar burada gerçekten acı çeken birini görüyoruz. Ve e, duyguları olmasına rağmen acı çeken birini görüyoruz. Hani platonikler için baktığım için de e, diyebileceğim. Şu anda size e, bir ilişkiden çıktığı görünüyor çünkü. Size karşı herhangi bir hamlesi Yok çünkü kendisini zaten bir dinlenmeye almış gibi görünüyor arkadaşlar. Evet. Bugünlük açılımımız bu kadar arkadaşlar. Ee, umarım keyif almışsınızdır. Platoniklerin de gönlünü bu şekilde <laughs> almış olayım bari. Çok biliyorsunuz yani e, genelde eril dişil açılımları yapıyoruz. Aklındaki kişi açılımları yapıyoruz. Çünkü herkese uyuyor. Herkese uyduğu için öyle yapmaya çalışıyoruz. Ama özel olarak mesaj yazdığınız zaman ben sizi kırmak istemediğim için ex partner olsun diyorsunuz. Tamam diyorum ex partner olsun. Platonik olsun. Tamam platonik olsun. Yasak aşk olsun. Tamam yasak aşk olsun. Halbuki yaptığımız eril dişillerde siz kendi ilişkinizi biliyorsunuz. Kendi ilişkinize göre e, aklınızdaki kişiyle aranızdaki ilişki her neyse... Ona göre uyumlanarak din, dinleyebilirsiniz. Yani burada benim illa bu platonikler için, bu eksler için, bu şeyler için dememe de gerek yok. Ama bir sözüm daha var. Ee, onu da yerine getireceğim. Ama yarın yapabilir miyim bilmiyorum. Bekleyen arkadaşlar var. Onu da biliyorum. Ama yarın olacak mı ee, tam emin değilim. Onu ben muhtemelen toplulukta paylaşacağım. Beni takip eden arkadaşlar oradan e, bakabilirler. LGBT'ler için de bir özel açılım yapacağım. Çünkü onlara da bir söz verdim. O sözümü de tutacağım arkadaşlar. Bu akşamki tarot ruhu mesajını zaten muhtemelen nota aldığınızı düşünüyorum. Instagram sayfama gelip bana selam veren bütün arkadaşlarıma canı gönülden gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Çok seviniyorum. Çünkü sizi ben davet ediyorum. Bir hani orada bana bir selam verin diyorum. İnsanlar gerçekten bana selam vermek için mesaj atıyorlar DM'den. E, tanışmış oluyoruz, güzel oluyor. E, azıcık muhabbet ediyoruz. Keyif alıyorum bundan. E, orası birazcık canlanmayı başladığında orada da küçük küçük açılımlara başlamak istiyorum. Ama şu anda birazcık e, orayı durağan bıraktım açıkçası. Çok böyle üzerine düşemiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Dedim ya birazcık da istek lazım. Orası biraz daha kıpırdaması lazım. Ben de bir isteğe gelmem lazım. E, bu, buradan zaten şu anda keyif alarak buradan devam ediyoruz. E, mesajlarınız için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Yani bana çok çok güzel şeyler yazıyorsunuz. E, beni gerçekten onure ediyorsunuz. Beni böyle şımartıyorsunuz ve bu benim gerçekten aslında hoşuma da gidiyor. Ama bir yandan da inşallah ben bu bunun altında kalmam diye bir yandan da gözüm korkmuyor değil arkadaşlar. Allah izin verdiği sürece ben kalpten size bütün öyle içimden geldiği şekilde bu açılımları yapmak istiyorum. Umarım Allah bana izin verir. Umarım bizim bu birlikteliğimiz sizlerle hep böyle sürer gider. Her şey böyle keyifli keyifli, e, samimi bir şekilde devam eder. Ben öyle istiyorum. Sizleri de öyle buluyorum. Umarım böyle keyifli gideriz. Hepinize çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. E, arkadaşlarınızı tavsiye etmeyi unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Herkese iyi akşamlar. Hoşçakalın.